Günaydın Dursun.
Günaydın Tarducuğum.
Tokan çok güzel.
Çok teşekkür ederim. Buldum ve unutmadım Tarducuğum.
Evet, geçen hafta eksikliğini hissetmiştik.
Çok çok.
Ve bir tutulma günündeyiz.
Ve bir tutulma günündeyiz. Bugün 21 Eylül 2025 Pazar ve saat 22.54'te Başak Burcu'nda bir güneş tutulması olacak Tardu. Çok heyecanlı.
Önemli etkileri de olacak. Kişisel anlamda da, ülke gündemi olarak da.
Çok çok önemli etkileri beraberinde getirecek.
Evet, haftalık gidişat videomuzda da biraz bahsetmiştik.
Evet.
Onu da izleyebilirler izleyenlerimiz.
Evet.
Ama bugün için böyle bir ana başlıkları yine konuşalım istersen.
Konuşalım Tardu. Aslında bu Başak Burcu'nda gerçekleşeceği için güneş tutulması ve biliyoruz ki güneş tutulmaları artık bir sayfanın kapanıp yeni bir sayfanın açılmasını bize o enerjiyi getiren tutulmalardır. Ve bu tutulma Başak'ta olduğu için içsel düzenimizi tekrardan bir gözden geçirmek, yaşamımızdaki dengesizlikleri daha iyi fark etmek ve eski alışkanlıklarımızı bırakıp şöyle bir kenara alıp arkamızda bırakıp yeni, daha planlı, daha faydalı olan alışkanlıklara doğru adım atmamızı sağlayacak olan bir tutulma ve tutulmanın yükseleni İkizler ve İkizler'de biliyorsun Uranüs var. Çok beklenmedik şeyleri ortaya çıkaran bir gezegen, anilikler yaratan, kopuşlar yaratan bir gezegen, çalkantılar yaratan bir gezegen. O değişiklikler çok gündeme gelecek Tardu önümüzdeki 6 ay boyunca.
Evet, yani retro olması tabii direkt olarak belki yaptırmasa da bu değişiklikleri özellikle özgürlükçü, farklı, marjinal hareketleri büyük bir arayış, büyük bir yapabilme isteği barındırıyor. Bu çok önemli. Çok farklı yollardan bu konuları gerçekleştirmek üzere motive olabilir.
Çok önemli bir etki var Başak'ta ve son derecelerde olacak. Son derecelerde olan her şey çok sıkışık enerjide oluyor ve karşısında engelleyen, kısıtlayan, baskılayan, sert etkiler yapan Satürn duruyor. Şimdi Ay ve Güneş burada, karşısında Satürn var. Bu ne etki yapacak aslına bakarsan? Kendimizi her şeyden önce çok kısıtlanmış hissedeceğimiz, çok gerilimli hissedeceğimiz, gergin hissedeceğimiz etkiler söz konusu olacak. Sanki bir şey bize dur diyor, sürekli bir dur diyor. Her şeyi geciktiriyor, kısıtlayabiliyor. Böyle bir ruh hali içerisinde ve bahsettiğimiz gibi hem fiziksel hem de mental düzlemde de işin içinde güneş var, işin içinde ay var çünkü.
Birden her şey değişiyor ama kendimizi böyle engellenmiş hissettiğimiz, sıkışmış hissettiğimizde bir durumda olabiliriz.
Biliyorsun Satürn, yani biraz teknik olacak ama belki astrolojiyi de bu anlamda takip eden izleyenler için
Hı hı. Ben hemen şey yaparım, dekoderlik yapacağım şimdi.
sen dekoderlik yaparsın. Burada haritada benliğimizin dişil ve eril yanını öncelikle sembolize eden zaten Güneş ve Ay ve Aslan ve Yengeç burçları biliyorsun bu gezegenlerin yönetiminde.
Evet.
Satürn zaten bu burçların karşısında Oğlak ve Kova'yı yöneten, aslında bu yaşam enerjilerine doğası itibariyle zaten karşıt duran bir enerjiyi sembolize ediyor.
Evet.
O kısıtlayıcılığın içinde o hayatı, yaşamı da kısıtlayan bir tavrı var genel olarak.
Evet. Enerji oluyor. Doğru.
O yüzden Satürn zaten Güneş'le her karşıt gelişinde bunu bir kez daha hissettiriyor. Şimdi Güneş tutulma gibi bir durumda ışığını da dünyaya tam, yani daha doğrusu kesintiye uğradığı en azından yansıtırken bir dönem içerisinde Satürn'den de karşıt kalması bu anlamda bir o sıkışıklığı daha da arttıran, duygusal olarak da bizi biraz bunaltan bir enerji olarak.
İyice sıkışıyor enerji. Kesin bir şeyleri bıraktıracak bir enerji.
Evet tabii, yani burada bir zaten balık enerjisi de biraz bu bitirici tarafı olan bir şey.
Net. Bitirecek. Bir şeyleri sanki yok edecek, öldürecek bir enerji. İçimizde de olabilir.
Belirli konularda işte belirli kişilerin sağlık durumları ve yaşamsal aktiviteleri konusunda üzücü haberler gelebilir bu noktada.
Alışkanlıklarımız. Öyle olabilir. Mesela bu kadar kısıtlanıyoruz. Kendi enerjimizi, yaratıcılığımızı, yaşam gücümüzü, duygularımızı ortaya koymak, bir fayda oluşturmak, üretmek için bir motivasyon var. Bazı şeyleri evet geride bırakacağız ama harekete geçmeye çalıştığımızda da orada Mars'ın da Satürn'e olumsuz bir açısı var Tardu.
Evet.
Yani orada da çok yorucu, harekete geçebilmek de o kadar kolay olmayacak. O baskıyı hissedeceğiz, sıkışmışlığı hissederken artık zorla bir şeyleri geride bırakmayı, belki bir şeyler için bu kadar çok kaygılanma, endişelenme, her şeyi didik didik etme enerjisini bize, evrene güvenme enerjisini getiren bir durumda olabilir, bir etki de olabilir. Bu enerji çok belirgin olacak. Biz istesek de istemesek de hayatımızdaki bazı şeyleri, hangi ev Başak alanıysa, işte iş olur, ev olur, evlilik olur, yani tüm o alanlarda bir bırakış, kapanış enerjisi, bir şey sonlanacak yani.
Evet.
Evet, harekete geçmek de zor olabilir ama bu farkındalığı arttıracak.
Diğer yandan Jüpiter, yani şans, bolluk, bereket, iyicil gezegen Jüpiter Yengeç'ten bu tutulmaya bir destek verecek aslında, bir el verecek. Yani evet bu kadar, evet bir şeyler bitecek, sonlanacak, tamamen kaybolacak ama diğer yandan bir şeyleri tekrar yapılandırmak için yeni kapılar açmaya çok destek verecek de bir etkisi var güzel Jüpiter'in.
Güzel bir destek var. Evet. Buradaki sıkışmışlık hissi üzerine bir şey eklemek istiyorum izninle.
Lütfen, tabii.
Bir takım tesirler altındayız. Güneş tutulması oluyor, işte yeni aylar, dolunaylar vesaire derken bunların hepsi bir tesir durumu var.
Evet. Tesir olarak geliyor. Evet.
Bize bir şeyler hissettiriyor. Bu durumları fark ettiğimiz an, işte atıyorum konu sıkışmışlıksa, bir takım belki sorumluluklarla ilgili konular hakkında çok kendimizi daralmış hissediyorsak, çok sıkıştım demek yerine
Evet. Evet. Hı hı.
sıkışmış bir durum var gibi bir cümle üzerinden aslında o enerjiyi sahiplenmek yerine o duruma gözlemci olmayı seçebilirsek o anda, bu farkındalık içinde olabilirsek konuyu daha yönetebilir halde tutabiliyoruz.
Sanki bu afirmasyon, evet, daha doğru bir şey olabilir. Hı hı. Sahiplenmemiş oluyoruz çünkü enerjiyi, içselleştirmemiş oluyoruz.
Evet, yani bu bir tesir. Yani ben sana şimdi su sıkıyorum, ıslandın.
Evet.
Sen su mu oldun? Hayır.
Evet.
Bu sana geldi. Sende bir etki yarattı ve geçecek, kuruyacaksın yani.
Evet, bitecek.
Sen su olmadın. Şimdi bunu sen sıkışmışlığı sahiplenirsen sen oymuş gibi hissediyorsun.
Evet. Doğru söylüyorsun.
Bu aralığı iyi bulmak.
Sahiplenmeden, değil mi?
Evet, yani
Orada gerilimli enerji var diyoruz, gerilimli hissedebiliriz diyoruz. Aslında o gerilimi ise burada gerilimli bir durum var. Biz o gerilimli durumun içinde nasıl yöneteceğiz?
evet. Bir deneyim yaşıyoruz. Bak bu deneyimi asla hani kaçmak, kaçınmak gibi bakın demeye de çalışmıyorum.
Evet, bir deneyim.
Yanlış da anlaşılmasın.
Ama yönetebilme.
Yönetebilmek adına bu duruma gözlemci olabilmek gerekiyor. Aksi takdirde ona kapılıp gideriz.
Çok doğru.
Nasıl?
Tesiri aldım, bu idrake vardım gibi.
Evet, ne anladım bundan yani?
Harika anlattın.
Onu sağlamaya çalışarak ilerlemek daha faydalı diye düşünüyorum.
İlerleyebiliriz. Bir de Tarducum aslında hani o sıkışmış enerjiler ya da engelleyen, kısıtlayan enerjiler söz konusu, harekete geçmek biraz zor olabiliyor. Bunların hepsi mevcutken Jüpiter ne yaptı? Hemen desteğini veriyor. Evet, buralar hallolacak.
Buralarda bazı kapıları kapatacaksın arkadaşım, sen kapatmıyorsan ben sana kadersel olarak bunu zaten getireceğim. Bu hikaye bitecek ve yeni bir şey başlayacak enerjisini getiriyor. Çözüm yolları ya da çözüm kapılarının açılması için de geçen konuştuğumuz hava elementinde büyük üçgen Plüton, Merkür, Uranüs arasında yeni çözüm yolları, yenilikçi bir takım durumlar, daha zihinsel berraklığı olan bir takım kişiler ya da durumlar ortaya çıkabilir ve bunlar da daha stratejik planlamalar, hayatımızda daha stratejik planlamaları beraberinde getirebilir. Bak, iki tane de güzel etki var. Maddi konularda, ilişkiler konusunda bazı çatışmalar, kopuşlar, bunlar söz konusu olabilir. Bunlarla ilgili çalkantılı durumlar, gerilimli durumlar yaşayabiliriz aynı zamanda. Ama çözüm yolları, stratejik planlama, yenilikçi kişiler veya fikirler, bunların hepsi yeni adımlar, yeni oluşumlar için bana kalırsa gerilimli etkiler ama çok da güzel yenilikleri beraberinde getirecek bu Başak tutulması.
Zaten rahat içindeyken, konfor içindeyken değişim diye bir şey olmaz.
Evet Arda.
Değişime ihtiyaç olmaz. Rahatsın zaten yani, bir şey yapmana gerek yok. Ne zaman ki sıkıldığın, bunaldığın durumlarda çözüm arayışı başlar, değişim ihtiyacı başlar.
Evet.
Keza dediğin gibi burada zihinsel olarak çok farklı, çok yeni fikirleri oluşturabiliriz ve ciddi farklı çözüm yolları bulabiliriz.
Olabilir Arda'cığım. Tabii Türkiye'nin haritasının içinde tüm bunlar geçerli ya. Ve orada finansal ve siyasi konulardaki gerilimler, mücadeleleri de anlatıyor. Sanki bir sayfanın kapanıp ya da bir kapının artık kapanıp yeni bir kapının açılacağı etkileri de veriyor.
Evet.
O sıkışık enerjiler, gerilimli enerjiler ya da tesirler bir takım sonlanmaları kişi ya da durum bazında getirebilir. Evet, finansal ve siyasi alanda bir mücadele ve ani değişikliklerin oluşması söz konusu olabilir. Ve fakat orada Jüpiter'in yine, evet buralar sonlanacak ama daha yenilik içeren, daha stratejik planlamaların geleceği günler içinde belki bu kapıların kapanması, bu sayfaların kapanması da gerekiyordur, değil mi Tarık?
Evet, ben zaten hep söylüyorum.
Bunu getirecek. Hı hı.
Türkiye Uranüsyen bir ülke.
Evet.
Haritasında tepe noktasında Uranüs kavuşumu olan bir ülke.
Her şey birden değişebilir.
Çok farklı çözümler, çok farklı hareketler yapma potansiyeli her zaman var. Bu dönemde de Uranüs açısı belki bu açıdan farklı, yenilikçi bir takım adımlar atma motivasyonu getirecektir diye düşünüyorum.
Getirecektir.
Hayırlısı olsun diyelim ülkemiz için, insanlık için,
Hayırlısı olsun. Ben ülkemiz için her zaman çok iyi olacağını biliyorum.
tüm insanlık için güzel etkileri olması dileğiyle diyoruz.
Tüm insanlık için de.
Ve son bir tavsiye istiyoruz senden.
Eskileri bırak, yeniye yer aç. Eskiler gitsin, yeniler gelsin tarzı. Benim güneş tutulmasındaki en önemli niyetim bu olacak.
Zaten büyük bir yenilenme, kabuk değişimi dönemi oluyor tutulmalar biliyorsun.
Olacak, evet.
İlla ki bir şeyleri başlatacak. Umuyoruz
Kalbimizi açtık Tardu, niyetlerimizi ettik yani.
güzelliklerle olsun diliyorum.
Ritüel işi tamam.
Tamam mı?
Görüşürüz Tardu.
Görüşürüz.